Yok edelim onu!
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Yaman artık Seher artık Yaman'a güvensin diyorsanız beğen butonuna basalım. Bunu isteyen kaç kişiyiz görelim. Seher'le Yaman ayrılacak mı? Yaman gerçekleri öğrenebilecek mi? Hepsini size anlatacağım. Seher iyileşecek. Seher dura dura artık daha da iyi olmaya başlayacak. Zuhal ise Seher ve Yaman'ı yan yana gördükçe o daha da böyle bilinecek ve Seher'e zarar vermeye çalışacak. Seher Yaman'ı çok sevdiğini anlayacak. Zuhal ise Yaman ve Seher aşkını gördükçe sinirinden delirdikçe bilmiyorum Seher'e neler yapacak. Hatta Seher'i kaçırmayı bile düşünebilir. Zuhal Yaman'ı elde edebilmek için her türlü kötülüğe devam edecek. Zuhal her fırsatta Seher'e zarar vermek için uğraşacak. Daha sonra Yaman Zuhal'i görecek ve onun tutuklanmasını sağlayacak. Yakında Zuhal tamamen dizimizden ayrılacak. Peki sizce Yaman ile Seher mutlu olabilecek mi?